Ee, Rockstar'dan kovulan bir çalışan G T A altıya ait o, e, ait olduğu iddia edilen görüntüler sızdırdı. Konu hakkında Enis Kirazoğlu tweet atmış ve de video çekmiş sanırsam. Oğlum var ya, Enis bundan sekiz video çıkartır, yirmi yedi tane de sponsorluk sokar içine amına <laughs>
Evet. <laughs> Bu arada harbi çıkar. Ama görüntüleri galiba vermemiş. Görüntüleri biz izleyebiliyor muyuz?
Öyle mi?
İzleyebiliyoruzdur herhalde. Canlı yayında kardeşim bana link attılar. G T A beş dediler. <laughs> Benziyor da.
İzlemek yasak mı?
YouTube'a atmak yani sildiriyorlar.
E belki bana da patlar.
Ama Twitch bu canlı yayın. Senin şu an haberin yok mesela. Az önce yaşananları kimse duymadı.
Şş, unutun burayı. Ne, ne,
Kalktı bulamazsın ki. <laughs> Ya buluruz siz rahat olun.
ne videosu geldi ya bakayım.
Şey gelmiş abi şuradan.
G T A beş mi bu?
Bak.
Oo, sakın izlemeyin diyorlar. Her yeri teliflediler.
Allah Allah.
Oğlum belki muhatap oluruz. Davalaşırız falan, tanışırız üç beş kişi.
Oradan bir server açarlar.
İçine bir Saruhan Kaya'yı koydurttum mu amına koyayım böyle gibi.
<laughs> Server açar. Ama ne güzel olur ama.
<laughs> G T A altıda deli balın orada böyle sigara içiyor.
Şimdi fena olmaz mı? Çok eğlenceli olur. Keşke böyle entegrasyonlar yapabilsek.
<laughs> Rakı masasında mı yaparız o işi? Kimdi lan o? Oyunda yeni şeyler gelmiş öyle. Ya bir kere insanlar, ben görüntüleri izledim birkaçını işte. Kadını izledim. Bir de ha çatışmaydı zaten, polis arabasına biniyor falan.
Ben bir çatışma videosu izledim bir tane.
Şey yani hani G T A beşten bir farkı yok şu an ama öyle bir beklentim de olmadı izlerken.
Ben anlamadım ama birisi şey yazmış. E, bu görüntülerde işte test yazılarında falan kullanılan cihazın işte içindeki ekran kartı bin seksen, iki bin seksen falan.
Tamam işte test makineleri onlar.
Onların dönemi de çok eski diyor işte. O yüzden bunlar eski görüntüler.
Tabii tabii.
Bunlar makyajlanır, törpülenir falan diyordu.
Eski görüntüler. Fizik motorunu geliştirme o görüntüler. Doğrudur yani.
Yine de aynısıydı bence. <laughs> Hiç çok fark göremedim.
Aynısıydı zaten, çok bir farkı yoktu ama çıktığında görürüz.
Ateş etmesi falan filan aynıydı yani.
Silinen videoyu indirdim abi, ben atabilirim. Yok oğlum. <laughs> Ne koyayım tamam. Ya yayında açamazmışım işte, onu öğrendik. Çıksa da bir oynasak ya. eightborn bekliyorum şey için, G T A altı için.
Bize sormayın abi, Rockstar'a sorun ya.
Rockstar'ı sorun oğlum, biz bizlik bir şey yok.
Bizden kaynaklı bir şey yok.
Bekliyoruz.
Kaç para olur? Bin lira.
Bin lira olmaz ya.
O çıkana kadar <laughs> biraz daha artsa. Gerçi ön sipariş mi?
Neyi o şey, G T A'da mı?
Hmm. Sen ne dedin?
Ben aklıma dört bin serisi geldi.
<laughs> Bin lira olur.
Hayır. Chat'ten dört bini gördüm. Senin yorumunla beynimde o birleşti.
Ben, hayır ben G T A'yı dedim ya. bin liraya dört bin seksen. Oh iki bin yirmi üçte.
Ne bileyim lan, olur olur. Geliyor geliyor aynen. Ben de işte heyecanla bekliyorum. Gelse de bir Ranch Simulator oynasam diye. <laughs> Yok. <coughs> Benim o benim vlog çekmem lazım bilgisayara ya. Onu izlemeyecek kimse biliyor musun? <laughs> Artık ezberlediler.
Hayır hayır.
İzlerler izlerler.
Şeyini gördüler sadece. Önemli olan vlog.
İzlersiniz. Anla, detay anlatacağım oğlum. Hepiniz alın diye aynısından anlatacağım.
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.